Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün e, bizim buranın köylerinden bir köye gittim. Sordum, soruşturdum, dedim bana köpek lazım. Ee, sağ olsun o köyün gençleri de biraz yardımcı oldular. Ee, yalnız e, bir arkadaş varmış. Ee, arkadaşın köpeği varmış. Bu arkadaşlar beslemiyormuş. Ee, dediler götürelim bunu. Götürür müsün bunu dediler. Götürürüm dedim. Ee, güzel de köpek arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Ee, bizim yama, Yaman'ı da anımsatıyor arkadaşlar. Şöylece siması. Şimdi yakına gel böyle. Gö- Şöylece suratını çek. Tam bizim Yaman'ın simasını anımsatıyor arkadaşlar. Boy, boyu, boylu, boylu bir köpek arkadaşlar. Ee, yalnız yeni bir kavga yapmış. Ee, ayağında biraz yarası var. Oralarına e, tedavi yapacağız. E, ufak tefek e, yarası var arkadaşlar. E, dürzünün. Ya, bu arada yaşı üç yaşında arkadaşlar. Daha genç. E, yani üç, üç buçuk civarındaymış. Daha genç arkadaşlar. Maşallah boylu postlu. Aslan parçası değil mi lan? Gözleri mozleri çok güzel arkadaşlar. Ee, şöylece e, şimdi aslında e, diğer köpeklerle direkt karşılaştıracaktım arkadaşlar da bugün yine bizim arabanın bir düğünü var. Oraya yetişmemiz lazım. E, diklendiğinde falan acayip güzel oluyor. E, şu an ayağında yara olduğu için biraz sekiyor arkadaşlar. Sekmese çok güzel bir şey. Bak hemen <laughs> maşallah arkadaşlar, fizik müzik çok güzel. Kuyruğu muyruğu. Ee, valla benim hoşuma gitti, yalana gerek yok. Eminim sizin de hoşunuza gidecektir. Bu arada e, sadece kulakları var arkadaşlar. Kulakları kesik olsaydı zaten daha e, görseli daha hoş duracaktı ama kulaklı. Ama kulak da yakışıyor dürzüye. Ama lan abuş. Ha? Hançer. Ha öyle bak. Yani bizim hançerden, hatta bizim bozo, bozodan da boylu gibi arkadaşlar. Boyu uzun, bayağı uzun. Ee, bilemiyorum, belki bozoyla aynı boyda olabilir ama hançerden falan boylu arkadaşlar. Dürzü. Ama lan aslan. Evet arkadaşlar, yeni köpeğimize de sizlerden güzel bir isim bekliyorum. Vallahi dediğim gibi benim hoşuma gitti. Hatta şöyle bir e, kuyruğunu kaldırabilirsem arkadaşlar size bir kuyruk kaldırmasını göstereyim. Ayağını kaldır oğlum. Evet, aferin sana. Şöyle dön bakayım. Hı. Şöylece.
Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir kuyruk yapısı da var. Şöylece. Tam alıyor mu?
He.
Şöylece arkadaşlar. Dur. Şuradan ben bir tutayım oğlum. Dur. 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 Heh. Arkadaşlar valla evlat güzel maşallah. Ee, sarı. Rengi sarı. İsmi de sarı mı olsun acaba bilmiyorum. Yine de size bırakıyorum arkadaşlar. Ee, siz ne derseniz onu yapalım. Maşallah aynı bozonun ensesi gibi kalın ensesi var. Taş gibi aynı dürzü. <laughs> Bozonun kafası kadar kafası var. Ee, yalnız boyda bilemiyorum. Belki bozodan bir tık daha uzun olabilir arkadaşlar. Hiç bilemiyorum. Evet, şu yarası var. Hemen o yaralarına ben bir ilaç sıkayım arkadaşlar. Oralarını bir halledeyim. Arkadaşlar e, yeni köpeğimize isim bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.